Tunç, gözün aydın, seninki geldi. Hadi iyisin.
Bir dur oğlum ya. Üf.
<laughs>
Pişt, bu niye böyle heyecanlandı?
İnce işler teyze, ince.
Aho bak sen.
Hı.
Abla, abla. Sen bir dur, rahat bırak çocukları.
Canım bir şey demedim. Güzel kız.
Hı hı.
Saçı başı hoş.
Buralardaydım, bir uğrayayım dedim.
İyi yaptın. Gelsene bizim masaya.
Olur.
Gel kızım gel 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 otur. Şöyle gel.
Merhaba.
Hoş geldin.
Gel gel, hoş geldin. Gel sen de kardeşim, geç geç.
Çocuğum çay doldurun kıza.
Ne içersin, ne getireyim sana?
Çay alırım.
Çay, tamam. Hı.
Hadi bakalım.
Bak mesela onuncu ev, kariyer, ün, başarı gibi şeyleri temsil ediyor. Beşinci ev, yaratıcılık, çocuklar, aşk. Terazi burcunun evidir. Venüs'ün etkisi olur.
Tabii Venüs'ün etkisi önemli.
İnanılmaz.
Kız bu ne anlatıyor?
Bak şurada haritada görebilirsin.
Astroloji abla.
Güya garibim Tunç da nasıl dinliyor? Kız bunu kafalamış ben sana söyleyeyim.
Buyur Gülo, çayın.
Teşekkür ederim.
Aman kızım bırak şimdi astrolojiyi astrolojiyi. Sen anlat bakalım neler yapıyorsun.
Vallahi şu anda pek bir şey yapamıyorum abla. Kuzey ay düğümü var. Kafam çok karışık.
O ne kız? Retro mu o da?
Tunca sor teyze, anlatsın. <laughs>
Daha o konulara gelmedik kardeşim.
Hayatımda olabilecek olumlu değişimleri bekliyorum. Her şeyin en iyisinin beni bulabilmesi için neler mümkün?
Haklısın vallahi. Bak buraya ne yazıldıysa o anacığım. Peki ben sana bir şey sorayım. Sen İstanbul'da kalıcı mısın? Yoksa döneceksin mi memleketine?
Sanırım kalıcıyım.
Hmm. Oğlanı kaptırdık, geçmiş olsun.
Aman abla.